Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem sahabesine şöyle anlatır. Beytül Makdis'te bir kadın vardı ve her gün Recep-i Şerif'e girdiğinde, Recep ayına girdiğinde her gün on iki bin tane İhlas okurdu. Bakın iyi dinleyin. Recep-i Şerif ayına hürmeten, Recep-i Şerif ayına itaaten, Şehrullah olan aya itaaten on iki bin tane İhlas-ı Şerif okurdu. Ve bir gün evladını çağırdı, dedi: ey evladım, ben vefat ettiğimde beni şu elbiselerimle göm ve sana vasiyetimdir. Bana kefen alma, bu elbiselerimle beni göm ve sana vasiyetimdir. Aradan üç gün geçer Recep ayında, bakın. Aradan üç gün geçer, annesi vefat eder. Annesi, o gencin annesi vefat eder ve vefat ettikten sonra unutur, o elbiseyle kabre koymayı unutur. Bak annesi kabre konulduğu o gece, bakın Allah'ın himayesine bakın. Çünkü Recep Allah'ın ayıdır, bunu unutmayın. Allah himaye eder bizi. O gece evladı rüya görür. Annesi rüyasında der ki, ey evladım, ben sana vasiyet etmedim mi? Ben sana vasiyet etmedim mi? Beni zikir ettiğim, ibadet ettiğim elbiselerimle kabre göm demedim mi? Eğer ki bunu yapmazsan vallahi sana hakkımı haram ederim. Hakkım sana helal değil diye o gece rüya görür ve o genç, o annenin oğlu bir anda ayağa kalkar. Bir anda ayağa kalkar. Ayağa kalktığı esnada feryat eder Allah'a: Ya Rabbi beni bağışla, Ya Rabbi beni affeyle. Annemin vasiyetini yerine getiremedim. O bana demişti ki beni elbiselerimle, zikrettiğim elbiselerimle göm demişti. Ve koşar mezarlığın başına. O evladı koşar mezarlığın başına ve mezarı açar. Elbiselerini oraya koyacak çünkü. Mezarı açar. Mezarı açar, bakar ki daha altı saat önce gömülmüş. Altı saat önce gömülmüş. Mezarı açar bakar ki annesinin bedeni ve cesedi yok.
Bedeni ve cesedi yok. Aman Allah'ım derim. Ne oluyor ya Rabbi der. Altı saat önce, altı saat önce ya Rabbi, altı saat önce biz bunu gömdük, bedeni nereye gitti diye Allahu Teala'ya yalvarır, feryat eder, ağlar. Ve bir nida gelir gaybden. Bir nida gelir. Kim Recep-i Şerif'e itaat eder, kim Recep-i Şerif'te İhlas-ı Şerif'e devam eder, kim Recep-i Şerif'te Şehrullah olan Allah'ın ayında Allah'a itaat eder, Allahu Teala'yı bilir ve Muhammed Mustafa'ya salavat-ı şerife getirirse o kabir azabından uzaklaşır ve onun bedeni bizim himayemizde olur diye bir gaybten ses gelir. Salavat getir. Der ya şair, biz aşıkız, biz ölmeyiz. Çürüyüp toprak olmayız.